Herkese merhabalar. Ben astrolog Elvan. Umarım şu kıtır kıtır kulaklıktan dolayı ses yapmıyordur. Yapıyorsa da şunu çıkartayım hatta ilk başta. Şimdi aklıma geldi. Yalnız bir yere yapıştırmak istiyorum bunu. Çünkü on ikinci evimde tüm gezegenler geçerken tam olarak şöyle dolaşmak <laughs> istiyorum. Dev e, enerji çekikliği hissediyorum. <laughs> Böyle yapacağım yayını. Aa, gösteremedim ayol. Ne gerizekalıyım. Hah, tamam. Şimdi efendim bu kadar goy goy yeter. Gelelim fasulyenin faydalarına. Jüpiter retrosu. Hazır mıyız? Hazır değilsek bile Jüpiter retroya girdi zaten. E, gezegenler sizin hazır olup olmanızı beklemiyor bile açıkçası. Biz sadece bu dönemde bolluğumuzu, bereketimizi nasıl arttırırız? Bunun, buna bakacağız arkadaşlar. Bunlarla ilgili tüyolar vereceğim size. Bir de tabii hangi gezegenler daha fazla etkilenecek, hangi burçlar daha fazla etkilenecek gezegenler derken hangi burçlar daha fazla etkilenecek, bunlar üzerinden de konuşuyor olacağım. Yani efendim şimdi Jüpiter retrosu dediğimiz mesele e, derin bir mesele. Çünkü Jüpiter girdiği alanı büyüten, bolluk bereketiyle de genişleten lütufkar bir gezegen. Ama retrosu da bir o kadar mendebur. Diyor ki artık tanrısal yardım yok, tek başınasın, kendi çaban ya da kendi karmalarının e, şeyini göreceksin, ekmeğini göreceksin. Yani dediğimiz gibi aslında nokta şu, herkes kendi karmasının ekmeğini yiyecek diyor sevgili Jüpiter. Peki e, tabii Mayıs on beş Mayıs itibariyle, hatta on beş bile değil, ondan öncesinde on üç Mayıs'ta S pozisyondaydı ve daha sert bir etkideydi aslında. on üç Mayıs'tan itibaren retro enerjisine başladı. Bakmayın bugün dendiğine, aslında e, astrolojide S yani durağan pozisyonları da retro gibi görürüz. Hatta daha tehlikelidir. O yüzden on üçünden itibaren başladı. E, işin teknik kısmını da aydınlatmakta fayda var. Ve sonrasında on beş Eylül'e kadar Jüpiter retro pozisyonda Oğlak Burcu'nda hareket edecek. Peki bize neler edecek bu Jüpiter'in Oğlak'taki retrosu? Şimdi efendim astrolojide bazı gezegenler bazı burçta rahattır. Ee, Jüpiter Oğlak Burcu'nda pek rahat değildir. Çünkü Jüpiter ilahi yardım, tanrısal yardımla bağlantılıdır. Ahlak ve vicdanla bağlantılıdır. Şimdi bu demek değil ki Oğlak Burçları şimdi oradan ayaklanmasın. Vicdansız mıyız, ahlaksız mıyız biz de? Mantık bu değil. Ee, burada ilahi yardıma, e, ilahi güce inanmakla çok alakalıdır mesela Jüpiter. Yani Jüpiter'i güçlü olan insanlar doğum haritasında, mesela bir Jüpiter'i balık olanlar, bir Jüpiter'e yengeç olanlar ilahi güce, ilahi e, enerjiye inanırlar, biraz akışa bırakırlar. Ama mesela Jüpiter oğlaklar öyle değildir. Yani Jüpiter oğlak enerjisi de böyle değildi zaten. Nasıldı diye baktığımızda Jüpiter oğlakta şunu gördük arkadaşlar. Kıtlık bilinci, kıtlık, kuraklık. Hani e, lise dersinde öğretilen o coğrafya dersinde yazların sıcak kurak e, geçtiği mevsimler gibi çok kurak geçtiği, Orta sertlikte falan da değil. Böyle bir yaza giriyoruz aslına bakarsanız. Bu yaz sıcak, kurak ve yağışsız arkadaşlar. Çünkü Oğlak'ta dediğim gibi bütün e, bilinç olarak şöyle bir şey vardır Oğlak enerjisinde. Oğlak burçlarını da o yüzden böyle biliriz. Çok çalışırlar, müthiş çalışırlar e, ve çalışmaktan çok keyif alırlar. Bu enerjiyi çok severler. Ama şu da var. E, sürekli sanki dünyanın sonu gibi çalışırlar bunlar. Yani hiçbir iş yetişmeyecek gibi. Şimdi Jüpiter Oğlak'ta da böyle bir bilinçte bize diyor ki e, elindeki tüm kaynaklar tükenebilir. Doğal kaynaklar da buna dahil. Yani ben bu yaz ciddi bir şekilde, gerçi bunu bilmek için müneccim olmaya da gerek yok. E, sonuç ortada, süreç ortada. Çok fazla su tüketimi de yapmak durumunda kaldık bu illet yüzünden. E, bu yüzden muhtemelen yazın bu Jüpiter'in de Oğlak'ta olması ve devam etmesi sebebiyle yine tekrar tutulmalara retro harekette gel- geleceği, gelecek olması sebebiyle ne yaşayacağız? E, su kaynaklarında dünya çapında büyük kıtlık, kuraklık, hatta belki de son yüz yılın, gerçi haberciler de hep böyle yapar. Biz gazeteciler ne uyanıktık ya, biz de yapardık onu. Çok güzel reyting alıyordu ve çok güzel tıklanma alıyordu. Son on yılın en kurak yazı. Önce son, hatta belki şöyle başlıklar bile atılacak bu sene. Son elli altmış yılın en kurak yazı diye. E, o yüzden bir kere elimizdeki doğal kaynakları iyi değerlendirelim, tasarruf edelim. Bir ki de hepimizin muzdarip olduğu süreçten dolayı çok daha fazla hijyenimize dikkat ediyoruz. Dikkat etmemiz de gerekiyor ama israf yapmadan yapmamız lazım. Çünkü Jüpiter Retro'da diyor ki sana, sen elindeki imkanları çok har vurup harman mı savurdun? Yoksa hmm, dur bakayım harman savurduysan ben senin biraz kulağını çekeyim. Ben senin biraz bolluğunu, bereketini kısayım. Ee, sana biraz kıtlık, kuraklık vereyim ki senin aklın başına gelsin demektir. Ve Jüpiter ilahi olanla bağlantılı çalışır. O yüzden efendim dediğim gibi aslında kıssadan hisseye vardığımızda Oğlak'ta zaten sevimsiz olan Jüpiter bir de retro yapınca e, tanrısal yardımın hiçbir şekilde bizimle olmadığı, sadece kendi çabalarımız ve gayretlerimizle ilerlememiz gereken bir sürece işaret ediyor. Zararlı bir konumda, hem de retroda hem de zararlı bir burçta, Oğlak burcunda Jüpiter hiç sevmiyor, ikisi anlaşamıyorlar. Böyle bir enerjide bakalım nasıl bir yaz, nasıl bir süreç bizi bekleyecek. Eylül on beşe kadar, on dörde kadar etkin olacak arkadaşlar. Ha, Jüpiter'i doğum haritasında astro nokta com'dan ücretsiz de bakabilirsiniz. Artık bunu bana, benim kanalıma abone olan, işte benim kanalımı takip eden, sürekli bildirimleri de açık tutanlar biliyorlar. Ee, sevgili dostlar, lütfen e, şöyle bir şey yapın. astro nokta com'da gezegenlerinizi, retro mu değil mi, kenarında R X yazar, hepsini görebiliyorsunuz. Tabii bunu yorumlamak başka bir eğitim ve ihtisas istiyor. Ee, o noktada bana ve öğrencilerime geliyorsunuz. Ama onu onun dışında hani genel böyle gezegenlerim ne konumda, nedir ne değildir noktasında size çok da güzel ışık olur.
E, faydalı olur. Jüpiter'iniz retro mu, hangi burçta nasıl çalışıyor bir bakın derim. Çünkü önemlidir. Yani kişinin haritasında ana bereket alanıdır. Bir insanın ne kadar zengin olup olamayacağını, ne kadar ömrü boyunca aç mı kalacak, bereketli mi? Bazıları da var mesela çok para kazanırlar ama parası bereketsizdir. Böyle insanlar da var, haritalarında görürüz. Bereketsiz parası yani e, ona yaramıyor. E, bazı insanların da haritalarında az bile kazansalar o para bereketlidir. Biriktirebilirler. Biriktirme enerjisi vardır ya da işte bir şekilde akışta onlar, onlar daha kıyak geçilmiş insanlar değil aslında, karmalarının ekmeğini yiyen insanlar oluyorlar. Ee, evet efendim, beş Mayıs'tan on beş Eylül'e kadar e, yapabildiğiniz kadar iyilik yapın. Jüpiter retrolarında bol bol iyilik yapmak lazım. Ee, bol bol yardım etmek lazım. Elinizden ne kadar geliyorsa. Ama bu dönemde tabii finansal anlamda neyi göreceğiz artık? Venüs de retroya girdi. Satürn zaten retroya girdi bu hafta biliyorsunuz. Ee, büyük şirketlerin artık çöküşleri, e, bunların iflasları, bunların sonlanmaları, ayak uyduramayan bu düzene, bu sürece hepsinin iflasını, bitişini, sonlanmasını ya da dönüşümünü on beş Eylül'e kadarki süreçte göreceğiz ki ben bunun ilk adımlarının Haziran ortalarında atılacağını düşünüyorum sevgili dostlar. Evet, peki kimlere yarar bu süreç? Biraz şöyle biraz yarayacaklardan da bahsedeyim. Jüpiter haritalarında retro olanlara yarar. Biraz biz kazanalım deriz bu noktada. Ee, şansları biraz daha yaver gider. Yatırımları daha iyi olur. Yarım kalmış işleri tamamlanır. Yarım kalmış projeleri gelir. Ee, tamamlanma yeni başlangıçlarda bereketli olur. Diğer kısma göre yani Jüpiter Oğlak'ta evet bereketsiz sert ama retrolarda bu etkiyi kırıyor en azından. Bu şekilde diyebiliriz. Ee, bunun dışında burç olarak baktığımızda kimlere yarar noktasında balık burçları, Başak burçları, boğa burçları, akrep burçlarına faydalı olabilir. Bazı oğlak burçlarını sıkıntıya sokacakken Jüpiter'i özellikle retro olan oğlak burçlarına iyi gelebilir. E, o da biraz değişken özellik gösterecek. Zararda olduğu, yani biraz daha uğraşacağı kimler derseniz zararlı burçlara baktığımızda burada gördüğümüz e, dört ana burç var. Burç var. E, oğlak, oğlakları biraz e, kendileriyle yüzleştirebilir. Bol bol iyilik yapsınlar. Umarım iyilik bulurlar. E, bunun dışında teraziler, terazinin biraz bereketini kısıtlar bu dönem. E, para akışını kısıtlar. Terazi dışında baktığımızda yengeçler yine aynı şekilde ve koç burçlarını daha çok etkileyecek gibi gözüküyor. Finansal anlamda çok büyük yatırımlardan uzak durun. E, haritanızda Jüpiter retro ise doğrudur. Doğru zamanlardır, doğru adımlardır, doğru başlangıçlardır. Ama hem de bu burçlarda iseniz iki kat daha fazla etki alacaksınız. Diğer burçlardaki etkilerini zaten genel anlamda konuşacağız. Evet efendim, bu noktada size dediğim gibi Jüpiter retrosundan nasıl faydalanılır derseniz ne yaparsınız? Bir eğitim. Yani Jüpiter Oğlak'ta bir, bir kere çok çalışmanız gerekiyor.
Çok çalışacağımız bir yaz var önümüzde hepimizin. Çok fazla üretmemiz, çalışmamız, kurallara uymamız gereken bir süreç var. İş hayatında da böyle olacak. Çok fazla çalışacağız. Çok fazla ağır sorumluluklar alacağımız bir dönem olacak. Ee, kıtlık bilincinden çıkmamız lazım. Jüpiter Oğlak Retro'da kolektifte böyle bir bilinç oluşacak. Biraz korku yapabilir bu bizde. Ee, dünya nüfusunda da, yani dünya üzerinde de çok fazla iş kayıpları, işçilerin işte e, problemleri ya da işsizlik artacak zaten mevcut süreçte öngörülen de bu e, ekonomistler tarafından. Ama ve lakin arkadaşlar burada kıtlık bilinci sıkıntılı. Borçlanma bilinci sıkıntılı. Çoğu insanın borcu var bu dönemde, borçlanıyorsunuz. Haklı olarak, çok haklı olarak çalışmayanlar var, iş yerlerini kapatanlar var. Allah hepsine yardımcı olsun. Ee, burada elinizden geldiği kadar borçlarınızı ufak ufak e, ödemeye bakın. Neden biliyor musunuz? Borç dediğimiz şey, yani borç da kıtlık bilinciyle bağlantılı. Mesela kredi kartı da öyledir. Kredi, şimdi bankalar bana kızacak. Ee, ama e, şöyle söyleyeyim, nakit para taşımak bir kere bolluk bereketle ilgili tüyolar benim bir Jüpiter balık olarak. E, Allah'ıma bin şükür benim mesela hep param çok e, bereketlidir. Çalıştığım, yanında çalıştığım insan, çalıştırdığım insanlara da hep e, al, bugüne kadar hani bereket getirmiştir, bolluk getirmiştir. O parası bir şekilde güzel değerlenmiştir. E, çünkü Jüpiter balık olduğum için biraz da böyle, yani retro olsa da orada Jüpiter'i çalıştırdığım için o retro enerjisini biraz kırıyorum. İşte size Jüpiter retroyu çalıştırmanın yolunu anlatacağım şimdi. Burası çok önemli. Bir, e, muhakkak e, cüzdanınızda büyük bank, büyük yani yüzlük, iki yüzlük imkanınız varsa, bakın burada lütfen e, yanlış anlamayın. E, bazısının imkanı vardır, bazısının yoktur. Ama harcamasanız bile yüzlük, iki yüzlük para bulundurun. Büyük paralar bulundurun. Yani büyük miktarda bozuk para çok kullanmayın. Bulundurmamaya çalışın. E, harcamasanız bile dursun o cüzdanınızda. Çok iyi bir şeydir. Yani e, enerji olarak bilincinize şunu gönderir. Benim param var. E, benim maddi olarak durum. Bilinç, bilinç altında böyle işler. Semboliklerdir bunlar. Ve kredi kartını olabildiğince az kullanmaya. Bu dönemde tabii kredi çekenler olacak, borçlananlar olacak. Çok normal olarak bu doğru, yani çok normal. O kadar normal ve o kadar iyi anlıyorum ki yani hani bu süreçte iş yapamayacak insanlar olacak. Ee, çok çalışmamız gerekecek, evet, ama elinizden geldiği kadar imkanlarınız dahilinde bunu e, borçlanma enerjisinden kurtulmak adına yaparsanız mesela o bereketinizin de çok daha hızlı arttığını göreceksiniz. Yani cüzdanınızda işte dediğim gibi böyle büyük paralar taşımak olabilir. E, ya da şey olabilir. E, bunu da çok hep kullanmışımdır. Kullandığımdan beri de en azından bir üç beş kenara atma şansım olmuştur.
E, çünkü ben de biraz böyle harcamayı falan seven bir insanım. İnsandım diyorum çünkü üç dört aydır ben de bayağı bir inziva halinde aslında o Jüpiter Oğlak bilinciyle birikim yapmak, tasarruf etmek ya da biraz daha her şeyden kısıtlamayı öğreniyorsun bir noktada ama e, kısıtlama şöyle olmamalı. Evrenin sonsuz nimetleri var, sonsuz bolluk bereket enerjisi var. E, fa- fakat israf etmeden yapmamız gerekiyor bunu. Bu bilinçte olmanız lazım. Yeşil cüzdan da kullanabilirsiniz bolluk bereket enerjisi için. Bu dönemde özellikle on beş Eylül'e kadar size tavsiyem e, maddi olarak sıkıntıda olduğunuzda, darda olduğunuzda özellikle defne yaprağını yakıp evin içinde gezdirmek, tütsülemek çok iyidir. E, çok hızlı niyetler, dilekler hızlı hızlı böylesi kabul olabilir. E, olasılığı vardır böyle diyelim. Ama tabii bunun dışında Jüpiter Oğlak bilinci de şunu der her zaman. Çalışana ekmek var. Bakın bu sene hep söyledim, çalışan kazanacak, üreten kazanacak diye. Gerçekten böyle bir döneme girdik. Çalışmayan insanlar maalesef, çalışamayan da insanlar maalesef kazanç elde edemedikleri bir süreç içerisine girdiler. Ee, ama hem çalışmanız hem de bu ufak tüyoları uygularsanız bereketinizde de bu dönem içerisinde en azından daha az etkilenmiş olursunuz bereket anlamında. Bir de e, yaptıklarımdandır benim de. E, sitrin taşı Jüpiter, Jüpiter'le bağlantılıdır. E, sitrin taşını da cüzdanınızda, e, çantanızda taşıyın. Ya da günde bir kere ve beş dakika falan bir o taşa dokunun. E, bunları nereden bulacağız derseniz benim e, astrolog elvan nokta com'da mağaza bölümünde bolluk bereket kiti var. Tam Jüpiter Retrosu'na uygun bir kit. E, orada stoklarda şu an kaç adet var bilmiyorum ama e, ben İstanbul'a döndüğümde de stokları yenilemiş oluruz. Benim evde olduğu için diğer şeyler stok kısmı. E, onları da yenilemiş oluruz. Ama en azından e, kalan stoklardan faydalanın. Bolluk bereket e, ritüel, ritüelini on beş Eylül'e kadar istediğiniz zamanda özellikle yeni aylarda yapabilirsiniz. Onun içinde hem defne yaprağı da vardır, hem sitrin taşı da vardır, hem de daha başka ritüel için detaylar da paylaşmış oluyorum efendim. Ve evet, ay ne konuştum. Yine çok konuştum. Hep diyorum az konuşacağım, yine çok konuştum. Neyse efendim. Şimdi gelelim tek tek burçları nasıl etkiliyor? Evet sevgili koç burçları, iş ve kariyerle ilgili ciddi sıkıntılar, maddi finansal problemler, sonlanma işte. Ee, biraz bu süreçte inşallah olmaz ama işten çıkarılma ya da bir mevcut iş yerini kapatma durumu olabilir. Koç burçlarını biraz sert etkileyecek tutulmalar da size kare olduğu için bu Oğlak'ta biraz bunun üzerinden geçecek gibi gözüküyor. Dikkat edin. Ee, fazla borca harca girmemeye bakın. Sizi kariyer, iş, finansal konularla ilgili etkileyecek gibi gözüküyor. Ee, bir de şöyle bir süreç olabilir.
E, işsiz olan koç burçları da yeni bir işe başlayabilir mesela ama o işte e, umduğu gibi bir para alamayabilir. Maddi anlamda alacaklarını parça parça alabilir ve bu konuda bu alanda zorlanabilir sevgili koç burçları. Sizi tam anlamıyla kariyer, iş ve finansal olarak etkileyecek. Lütfen dikkatli olun. İş yerinde de çok sivrilmemeye bakın. Ani, sivri, fevri davranışlar sebebiyle işinizde e, sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Hatta işinizi kaybedebilirsiniz. İş değişikliği yapmak durumunda iseniz de e, biraz net düşünmeye çalışın. Çünkü Venüs retro, e, Merkür retroya girecek, Jüpiter retro, Satürn retro, çok retro olduğu bir dönemde iş değişikliği yapacağınız için maddi olarak sıkıntıya girebilirsiniz. E, ama dediğim gibi mesela Jüpiter'iniz retro bir koç iseniz finansal anlamda iş ve kariyerle ilgili uzun zamandır yapmak istediğiniz çalışmalarınızı hayata geçirmek için önümüzde verimli bir yaz olabilir sevgili koçlar ama çok çalışacaksınız. Gerçekten koçlar gerçekten çok çalışır. Yani çalışmayı severler, işten de kaçmazlar. Böyle bir dönem ve süreç sizi bekliyor efendim. <clears throat> Gelelim boğa burçlarına. Boğa burçlarını bu Jüpiter'in Oğlak'taki retrosu biraz daha olumlu etkileyecek. Eski işlerin tamamlanması, bitmesi noktasında etkileyebilir. Eğitim, yeni bir hobiye başlama, o hobiyi işe çevirme, o hobiden para kazanma söz konusu olabilir. Bir de yurt dışı bağlantıları, bağlantıları olan boğa burçları varsa onlara yurt dışı ile ilgili şans ve fırsatlar getirecek. Ya da yabancı bir şirkette işe başlama olabilir, yabancılarla iş yapma olabilir. E, seyahat ve seyahat, yani bu yol e, seyahat kısıtlamalarında tamamen kaldırılacağı bir Haziran ayı eğer önümüzde olursa süreçte rakamlara göre. Burada boğalar çok fazla seyahat ve yolculuk edecekleri bir yaza doğru girecekler gibi gözüküyor. Dediğim gibi eskiden e, aksamış işlerinizin de tamamlanma süreci olacak. O yüzden faydalanmaya bakın. Krizi fırsata çevirerek kazanç elde edebilirsiniz sevgili boğa burçları. Boğalar zaten oğlak bilincini şöyle biliyorlar. Niye olumlu çalışır? E, boğalar biriktirirler, tutucudur, tutarlar yani. Bu yüzden de bu süreç onlara olumlu etki edecek. Gelelim ikizler. İkizler burçları. Size çok önemli bir, e, çok dikkat etmeniz gereken bir tüyo vereceğim. Bankalarla ilgili işlerinize dikkat edin. E, verginiz mi var ödemediniz? Bakın vergi cezası gelir tak diye. Su fatura, o faturaları gerçi şu an askıda fatura yapan e, bir sürü de belediye var. Çok da güzel bir şey proje yapıyorlar bence. Çok da yani süper oluyor. Bu şekilde en azından ihtiyacı olanlara da yardım etmiş oluyoruz. Kolektif bilinç bakın ne güzel çalışıyor. Aslında Jüpiter çalışıyor burada. E, bunu yapan e, şehirlere de baktığımızda, belediyelere baktığımızda kendi Jüpiterlerini çalıştırıyorlar. Bu da ilginç bir şey. E, şimdi efendim, İkizler burçları borç, harç vesaire bu konularda birazcık sıkıntı çekecekler. Maddi konular, ortaklıklar, başkalarından gelecek paraların aksaması, Ee, bunun dışında ne bileyim e, bir davaları var. Bunların uzaması ile ilgili problemler, ani beklenmeyen sıkıntılar ve parasal krizlerle karşı karşıya kalabilirler. O yüzden lütfen dikkatli olun. Ee, bir hani miras işi olan ikizler burçları varsa bunların çözümleneceği bir dönem olabilir. Bu arada hiç beklemedikleri bir anda çözümlenebilir. Ama dediğim gibi bu e, finansal olarak yatırım yapılabilecek bir dönem değil gibi. E, parasal anlamda kayıplar olabilir. Ani fevri davranmayın. E, bankalara, ödemelere, e, işte eksik kalan her neyse bunlarla ilgili unuttuğumuz şeyler varsa önünüze bu dönem gelecek, haberiniz olsun. İnşallah kenara üç beş atmışsınızdır. Şimdi gelelim yengeç burçlarına. Yengeçler ve e, yükselen yengeçler, biliyorsunuz artık hem burcunuzu hem yükselen burcunuzu dinlediğinizi yorumlarımda. E, sizler efendim e, ortaklıklar, ikili iş, işlerle ilgili ani problemler, aksamalar, iptaller yaşayabilirsiniz. Bunun dışında evlilikleri kötü giden yengeç burçları için e, boşanma sinyalleridir bu dönem. Eşlerinin işleriyle ilgili krizler ve problemlerdir. Bunlara dikkat etmeleri gerekir sevgili yengeç burçlarının. Ve e, biraz evet enerjilerini çekebilir. Bu dönem biraz onları yorabilir. Ani beklenmedik parasal, finansal sıkıntılarla karşılaşabilirler. Bunlar yani yengeçleri ben özellikle bu süreç içerisinde Jüpiter'i de eğer e, Jüpiter'i ileri hareketteyse özellikle hem Güneşi yengeçte olup hem Jüpiter ileri hareketteyse biraz daha alt astroloji anlatıyorum size artık. E, lütfen bu dönemde e, retro değilse, pardon Jüpiter retro değilse şuna dikkat edin. E, yatırım ve ortaklıklarda dikkatli olun. Yani kazançlı ortaklıklar olmayabilir. Ona girmek yerine biraz daha bekleseniz daha iyi olur diye düşünüyorum sevgili yengeç burçları. Evet, gelelim yengeçlerden sonra aslanlar. Aslanlar bu dönemde sağlığa çok fazla para harcayabilir. Bir de çalışanlarına fazla para harcayabilirler. Buna dikkat etmeleri lazım. Çünkü Jüpiter retroları fazla da para harcatır, harcatır. Bereketsizdir. Bir de üstüne üstlük para harcatır. Böyle bir dönem sağlıkla ilgili harcamaları artacak. Bir sağlık sigortası yaptırırsın. Mesela aynı şey bana oldu bu arada. Geçen sigortamı yeniletmek istedim. Bir aslan olarak söylüyorum bunu. Muhtemelen Jüpiter Retrosu'nda yapacağım çünkü daha uygun bir teklif gelecek. Sigorta şirketi bana on beş bin liralık bir e, şey çıkardı. Yenileme. Yenileyecek bir sigortam on beş bine. Ayol on beş bine ben ne yapacağım? Kendimi sil baştan yaptırırım. Hani e, böyle bir sadece şey yıllık o kadar artmış ki fiyatları. Şimdi aslanlar biraz sağlığıyla ilgili dikkatli olsunlar. Ekstra ekstra paralar ödeyebilirler. Ee, ve bunun dışında hani yine tabii ki de sağlık olsun deriz ama e, çalışanlarıyla ilgili ekstra masraflar çıkabilir. Bir takım problemler, aksamalar çıkabilir. İlişkilerde ani gerginlikler çıkabilir. Bunlara dikkat etmeleri gerekiyor. Kopukluklar çıkabilir.
Anlaşmazlıklar olabilir efendim. Bir de günlük işler, gündelik işlerde aksamalar yaşanacak bu dönem içinde aslanlar için Eylül on beşe kadar. E, sakin kalmakta fayda var. Ani krizler sizi de bekliyor. Biraz planlananın dışında gelişebilir ve aslanların da çok çalışacağı bir dönem onları bekliyor. Ve gelelim Başak Burçlarına. Başak Burçları dediğim gibi aslında Jüpiter'in biraz meyvelerini yiyecek, retro da olsa meyvelerini yiyecek burçlardan aşk ve ilişkilerden yana şansları açılabilir. Şimdi karantina flörtleri bakalım, bu yasaklar kalkıp normalleşmeye doğru adım adım gittiğimizde neye evrilecek? Başaklarda ilişki aşka dönebilir o flörtler. Ee, Venüs retrosunun geçişini bekleseniz yine de size sevinirim. Yani bir e, astroloğunuzu dinleyip en azından yirmi beş Haziran'a kadar beklerseniz daha tatlı olur efendim. Ee, en azından kalıcı. Gerçi orada bir de Merkür retrosu var. Siz Temmuz on beşe kadar bekleyin. <laughs> Yani adını koymak için. Biz ne izlerse yani işte hani çok daha bilemiyorum falan diye böyle geçiştirin. Adamlar da çok astrolojiden anlamıyor. Ee, o yüzden öyle geçiştirin gitsin arkadaşlar. Gerçi erkek takipçilerim de var. Ee, ama aşk ve ilişkilerden yana Başakların bu sene yüzü gülecek aslında. Ee, ve arkadaşlıklardan yana artı Başak Burçlarına şöhret, popüler olma, e, ün, daha da duyulma isminin bu süreç içerisinde olabilir. Fakat şu var, retro olduğu için e, özellikle de iki bin yirmi başından itibaren bir takım işte projeler yapmışlardır. Çok göz önünde olacakları bir projedir ama bir anda iptal olmuştur. Onların geri dönüşü olabilir. Yani eski işlerin geri dönüşü olabilir Başak Burçlarına. Bunun dışında eski arkadaşlıkların, eski ilişkilerin geri dönüşleri olabilir. Ama aşk ve ilişkilerden yana destek alacakları güzel bir yaz ayı var. Bakalım bu yazı hangi Başak Burçları aşık olarak geçirecek? Gelelim terazi burçlarına. Teraziler e, taşınma konusunda eğer bu dönem içerisinde bir taşınma işleri varsa bununla ilgili çok fazla harcama yapabilirler. Dikkat edin lütfen sevgili terazi burçları. Ee, ev, aile ile ilgili sorumlulukların artması, aile, ailesel bir takım problemler yaşanabilir. Bununla ilgili sorunlar, zorluklar yaşayabilirsiniz. Terazi burçlarının bu Jüpiter retrosu özellikle de bu dönemde çözmedikleri sorunların gözlerine sokulması anlamına gelecektir. İş ve kariyerle ilgili de birazcık bereketsizdir bu dönem. E, ailede bir takım problemler, sıkıntılar verir. Sağlık problemleri verebilir. Bunlarla uğraşmaları gerekebilir terazi burçlarının ve bunlara ekstra harcamalar yapabilirler. Evlerine ve yaşam alanlarına da ekstra harcamalar yapabilirler ve bu dönemde taşınan teraziler muhtemelen biraz da pahalıya taşınacak ve e, masrafları da oldukça fazla olabilir. Lütfen terazilerde bir biraz sanat gözü vardır ya, her şeyi böyle en güzeli olsun, en e, estetiği olsun diye. E, onu yapayım derken çok fazla zorlanabilir ve borca girebilirsiniz sevgili terazi burçları. Gelelim akrep burçlarına. Evet, akrep burçları e, Kardeşlerinden yana, yakın çevrelerinden yana şans ve destek alacakları bir dönem içerisinde olacaklar. Jüpiter retrosu onlara biraz daha kıyak geçiyor aslında. Çok fazla yolculuk, seyahat, kısa kısa yolculuklar yapacakları bir dönem içerisine girecekler yaz boyunca. E, ve bu onlara iyi gelecek aslında. Ertelenmiş seyahatlerinin artık bu dönemde gerçekleşmesi Eylül on beşe kadar e, böyle bir dönem içerisinde girmeleri söz konusu. Yakın çevreleriyle ilgili yaptıkları planlar ya da işte kardeşlerle ilgili problemler zaman zaman çıkabilir bu arada. E, yakın çevreleriyle ilgili yaptıkları planlarda zaman zaman aksamalar çıkabilir ama e, bunlar çözülecek gibi gözüküyor. E, akrabalarla ilgili de akrabalardan yana gelecek desteklerin de artacağı, maddi manevi desteklerin artacağı bir dönem akrepleri bekliyor. E, el becerisi ya da işte yazı çizi işiyle uğraşan akrepler varsa da bu dönemde şanslı etkiler, fırsatlar, iş gelişmeleri kapıda diyorum. Gelelim efendim akreplerden sonra yay burçlarına. En çok dikkat etmesi gerekenlerden bu Jüpiter retrosu yay burçlarına çok fazla para harcatabilir. Ee, ekstra bir borcun yükümlülüğünü artına girebilirsiniz. Lütfen maddi konularda çok dikkat edin efendim. Çünkü e, bu dönem zorlu ve sıkıntılı bir dönem yay burçları için. E, finansal olarak e, belki borçların ödemesi gelecek. Burada sıkışacaklar. İş yerleri varsa iş yerleriyle ilgili sıkıntı yaşayabilirler. Harcamaları varsa artık öteleyemeyecekleri bir noktaya gelebilir. E, yaylar bir de lay lay lomu severler ama biraz daha yatırım ve finansal konuda, para konusunda ayaklarının yere basması gereken bir döneme girdiler yay burçları. Lütfen sorumluluk alın. Ekstra harcamalardan kaçının sevgili yaylar diyorum. Evet efendim, gelelim oğlaklara. Tabii Jüpiter tepenizde, birinci evinizde çok fazla bakın. Oğlak burçları, yükselen oğlaklar dikkat edin. Şu on beş Eylül'e kadar fazla kilo alırsınız. Çünkü o birinci evdeki Jüpiter retrosu aynı zamanda bedensel büyümeye, lüzumsuz büyümeye de işaret eder. Bir şey daha söyleyeceğim. Oğlaklar, başaklara bir gelmiştim ama e, başaklardan böyle ha, ani hamilelik haberleri falan alacaksınız. Bebek haberleri gelecek bu dönemde. Onu da söyleyeyim. Bebek bekleyen başak burçları varsa bu on beş Eylül'e kadar onlarla ilgili de böyle sevindirici güzel haberler alabiliriz. Oğlaklara geri döneyim. Ee, sevgili oğlak burçları, e, kendinizi aslında gelen bir takım fırsatlar olabilir, size iyi gelecek ama fiziksel olarak da kilonuza özellikle dikkat etmeniz gereken bir süreç başlıyor. E, buna lütfen önem verin. E, dikkat edin, fazla kilo verip alabilirsiniz ya da çok tam tersi fazla kilo verebilirsiniz. Kilo ile ilgili biraz problem olacak. Kendinizle ilgili yapmak istediğiniz e, konularla da bir takım sıkıntılar, zorlanmalar, birilerinin engelleriyle karşılaşabilirsiniz sevgili Oğlak burçları. Ee, burada birazcık etkileyebilir. Jüpiter'iniz retro ise size aslında bereket olarak gelecek bu. İleri harekette ise kendi kişisel Jüpiter'iniz. Ee, o zaman hem de Oğlak burcuysanız e, size biraz yapacağınız planlarla ilgili aksamalar ve aksilikler getirecektir. Dikkat etmekte fayda var efendim diyorum. Ve gelelim. Bu arada Oğlaklar kendi bilgilerini çok fazla ifade edecekleri ve bilgiden para kazanacakları da bir dönemde olacaklar efendim. Tükürmeseydim de iyiydi konuşurken.
Şimdi gelelim <laughs> kova burçlarına. Sevgili deli dahi, hem deli hem dahi kovalar. Ee, sizin bilinçaltınızda çok büyük değişim dönüşüm yaşadığınız bir dönem aslında. Bu dönemde bilinçaltınızdaki korkular, endişeler bir kriz, bir, bir kriz gibi çıkabilir ortaya. Ee, bir de arkanızdan konuşanlar, gizli düşmanlıklarla maruz kalma, bunlarla ilgili o sorunları çözme döneminiz olabilir. Bir de on dört Mayıs öncesinden bir problem, gizli düşmanlıkların açığa çıkması süreci varsa bu dönemde şifalanma yaşayabilirsiniz ve korunma, koruma yaşayabilirsiniz. Yani tanrısal korumanızın olduğu bir döneme girebilirsiniz aslında. Ee, ama dediğim gibi daha çok korkularınızdan, kriz, öfkelerden, endişelerden ya da kendinize olan güvensizliklerinizden kurtulacağınız bir dönem. Bence bol bol mesela orada en güzel ne çalıştırır derseniz insanlara gizli gizli yardım yapmak, çünkü on ikinci evden geçecek Jüpiter. E, bilinç altında çok güzel bir değişim dönüşüm getirecektir. Sağlıkla ilgili de zaman zaman bir takım problemler olabilir. E, ona da dikkat etmenizi öneriyorum sevgili kova burçları. E, ve gelelim balık burçlarına. Sevgili balıklar, e, aşk ve ilişkilerle ilgili size de güzel ve olumlu gelişmeler olabilir. Tamamlanmamış ilişkiler tamamlanabilir bu dönemde. Yeni başlangıçlar olabilir. Ee, arkadaş, sosyal çevreden destekler olabilir. Ee, kolektife yaptığınız hizmetlerin kat be kat karşılığını görebilirsiniz bu dönemde. Bu konudan şanslılar. Ün, şan, şöhret, bir toplulukta tanınma, işte dijital medyada tanınma noktasında e, balıkları da çok fazla göreceğiz bu dönemde. O yüzden onlar da şanslı kesim aslında. Jüpiter oğlağın daha az etkilediği, hatta bazılarına şans getireceği bir dönemden bahsediyoruz. Bu dönem evet şansınız biraz daha diğer burçlara göre yaver gider. İyi değerlendirin. Çevreniz ya da yöneticilerden yana güzel, olumlu dönüşler alabilirsiniz. Bunları da iyi değerlendirmeye bakın sevgili balık burçları. Evet efendim, Jüpiter Retrosu'nun burçlara etkileri de böyle. Ee, abone olun ve lütfen bildirimlerinizi de açın ki hemen videolar hızlı hızlı düşsün. Sonra da tabii ki de yorum yapın, paylaşın, beğenin ki e, etkileşimimiz artsın, daha fazla insana ulaşsın. Sizi seviyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere efendim.